Hepinize merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere e, sadece G T A beş videoları çekmek istemediğimi defalarca söylemiştim ve ardından YouTube topluluk üzerinden altı gün önce sizlere bir anket hazırlamıştım ve demiştim ki e, başka bir oyun oynamak istiyorum, sizce ne oynamalıyım? yedi yüz on dokuz kişinin oyunu topladık ve yüzde otuz beş oranında Valorant çıktı arkadaşlar. Bu yüzden G T A beş videosu değil de bir Valorant videosu çekmek istedim. Güzel bir maç oldu. Spoiler vermek gerekirse ilk başlarda biraz bayağı kötüydük ama sonlara doğru sonlara doğru gayet iyi oyunu çevirdik. Merak etmeyin, G T A beş videolarına devam edeceğim ve arada sırada Valorant'tır. Bakın C S G O'da yüzde yirmi yedi çıkmış. C S G O'da çekebilirim. Valorant ve C S G O videoları da ara ara kanala serpiştirmeyi düşünüyorum. Lütfen onlara da destek olup izlersiniz. Beni çok mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum, şimdiden iyi seyirler.
Bismillah.
İki tane şey var karşıda.
Bu yerin acısını hissedebiliyorum.
Beta oyuncusu var.
Kurtarılmayı bekliyor.
Betalara hiçbir şey yapamaz sen rahat ol.
Gene mi?
Evet.
Bir şey yapmaz ya.
Bu arada ben de betayım yani.
Abi yayını izliyor musunuz?
Ben de betayım, hayırdır.
Beta Beta o kadar da şey değil yani, iyi oynayacak diye bir şey yok.
Yani. Spike bize değil mi? Go B, go B, go B, come B. Viper bize mi? Tamam, bizemiş. Şef bahseden Eyüp abi keşke.
Aa,
Geri gel, geri kaç.
Kanka adam ikimizi de aldı ya.
Oha.
Ne oğlum? Aa, gene aynı adam gelmiş karşıya.
Kraken mi?
Evet.
yok.
Solla, solla, solla.
Şşş.
Eli al bıç. Kendine can bas, kendine can bas, kendine can bas.
Helal.
Son otuz saniye.
Spike'ı nerede düşürdünüz oğlum?
Önünde. Aga be.
Ya alamadım yalan.
Oğlum soldan ve önden sıkıyorlardı. Sıkmalar sadece.
Heyecanlandım amirim ya.
Yüzleri kızarsın.
Ahmet.
Efendim.
Kanka böyle güzel vurduğum yerleri klip al ondan diye.
Sessiz. Sessiz. Sessiz.
Kayıttayım şu an full.
Tamam lan. Oha. Güzel vurdu kanka.
Adam ilk elden vandal çekmiş, ne alaka lan? Teleport geldi.
Yok gitti gitti gelmedi gitti.
Nasıl gitti oğlum?
Oradaki gitti şeye gitti işte.
Ha.
Şu Gamers'ın orasına gitti.
Ya çok saçma ya.
Reyna gitti.
Ayakta kalan son oyun.
Sağında Reyna var.
Tertemiz.
Şimdi A gerek gelin.
Bazen iyi oynarsın, bazen kötü oynarsın.
Mesela bununla otuz yedi kill almıştım ama alamıyorum şimdi. Ya yaşlandık <laughs> diyeceğim. Tamam şimdi bey kombi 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 kombi. Roket atan roket roket.
Oğlum ultim vardı, girerdik lan ya.
Sage ölemez.
Alamadım ya lan.
Senin için.
Öldü sandım.
Abi ne saçma bu. Nasıl bir sıra bu ya?
Adam çok iyi vuruyor ya.
Fake defense yapıyor, fake defense.
Real defuse.
Ayakta kalan son oyun.
Fake defense oğlum, nereye defense?
Ne oldu lan?
Tek füzliymiş.
<laughs> Sen hala orada mısın lan?
Sen oyunu ta- ben daha yeni oyunu takip etmedim biliyor musun?
Korktum lan.
O adamın canını mı alıyor bir de?
Evet. Daha, daha yeni mi gördün?
Ne oğlum?
Onun ultisi çok iyi var ya, hayvan gibi sert sıkıyor. Yani çok hızlı sıkıyor. Kanka.
Ayakta kalan son oyun.
Ya ben malım ya. Ben körüm körüm malım ya.
Bir düşman kaldı. Son otuz. Av başladı.
Aynen de açtınız ultiyi.
Aynen de ne lan bir salise.
Reyna burada. Abi duvardan sıkamıyorum buradan. Duvardan sıkamıyorum.
Çok saçma ya.
Aa. Aleykümselam Mehmet. Ben hiç arkama bakmadım yanıma.
Baksana oğlum o ne varsa.
Teleport geliyor, teleport, teleport.
Yani teleport büyük ihtimalle iki kişi gelecek abi.
Teleport geliyor.
Yok geldi anda şey atacağım. Kö kör edeceğim adamlara.
Geliyor.
Kanka. Kanka teleport geldi. İkisi de teleport.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya o ne abi, o ne ya, o ne ya?
İyi kaçtı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Öldü.
Gösterme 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 sakın. Tamam.
Go back, go back.
Görüş sağlıyorum. Buldum.
Tek tabanca.
Adam mal oldu.
Asla vazgeçme.
Adam mal oldu. Önden geç hiç.
B kalabalık. B kalabalık böyle.
A'da bir düştü. Bence gelin.
Duvar kuruldu. Düşman görüldü.
Şuradan ultiyle gireceğim. Salın abi.
Hadi biraz hareket. Düşman görüldü.
Tek attı lan. Şey.
Git öl. Sıkıntı yok. Şeyim var. Duvar atar kaldırırım.
Tamam adamları kör edip gireceğiz beyler.
Cana.
Size geliyorum.
Et, ettim herkesi kör.
Burası.
İki kişi arka, iki kişi arka. Birisine yüz dört vurdu. Mid'den gelecekler.
Geldiğimiz taraftan geldi.
Orada.
Yiğit kendine can bas lan. What? Da.
Pencere.
Bir düşman kaldı.
Pencere düştü.
Tamam, diğeri de geldiğimiz taraftan.
Ama adam nasıl o kadar hızlı pencereye gitti lan?
Kötü oldu.
Adamlar şuradan geldi.
Kardeşim yardım yardım. Adama vurdum, çok iyi vurdum.
Kardeşim. Beyler sağınızdan gelecek adam, sağınızdan. Sage falan.
Aa, A, A'da tek kişi.
Viper, Viper.
Helal mi? Adamlar beş mi lan? Biz mi beş iki? Adamlar beşmiş.
Sova, senin...
Adamlar beş.
Av başladı.
Nereye ışınlandı?
Adam nerede olduğunu biliyor.
B B'de ışınlandı. B'de, B'de, B'de ışınlandı.
Orada mı?
Aynen bak, aynen B'de ışınlanmış.
Arkamda.
Bravo.
Allah Allah.
Arka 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 arka.
Abi. Gemir kaç oradan, Gemir, Gemir. B git, B, B, Gemir.
Pardon bro.
Nereye gidiyoruz lan?
B kurun.
Bura abi. Burası şurada.
Daha çok çalış.
Bomba sende bomba. S C V ya, S C V
Arka geliyor.
Tele- teleport geldi galiba.
bomba.
Aynen teleport.
Night Creme, Night Creme, kendine can bas, Night Creme. C atıp C, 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 C at.
Basamıyorum.
Spike yerinde. Duvar kuruldu.
Lan içine gireceksin onun.
Düşman görüldü.
Oğlum bir her şeyde cam mı basıyor?
C'de ve E'de can basıyor.
Ee ben ne bileyim abi. Ben bilmiyorum, ben oyuna yeni başladım abi.
Bir düşman kaldı.
Gördünüz mü vuruşu?
Aynen.
Kaç abi. Kaçmayın ya da.
A F K, A F K, A F K base'ine git. Ka-, Kadir abi nerede söyleyeyim mi bak base'i. O baktığı taraf var.
Yok oğlum ya. Salvo salvo.
Ama kill alırdınız. Ne güzel. Para gelirdi.
Nerede? Base şura mıydı lan? Bura bizim base.
Base'i da o ta adamın şurası base.
Aa, adam çözebilir lan. Çözemez.
Nerede?
Bir A F K'ları da var.
Bak gördün mü, adama tek attım.
A var mı?
Var.
Çık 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 çık. Kanka teksin yanında değil.
Kaçış yok.
B'ye mi vurdunuz?
Hayır.
Bir düşman kaldı.
Gördüm oyunu. G saçma silah kafadan tek atıyor.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hadi bakalım.
Ne lazım?
Hadi la geri dön.
Lan çok oyuna odak olduk ha. Güzel.
Aynen.
Benden hariç herkes oda.
<laughs>
<laughs>
Kanka biz bu üçüncü elimiz mi dördüncü elimiz mi?
Bak şaheser gördün mü?
Aynen.
Gitti. Göz gitti.
Kanka sen orada kal tamam mı? A görürsen söyle ben buradan ilerleyeceğim.
Okey.
Orada kal dediğim ileride kal demiştim. Neyse. Dur bekle şunu alayım. Ulti açayım gireyim.
Beyler ben tek bir deyim. Bak da ben.
Hadi biraz hareket.
A gel, A gel Viper. Ee, Gamer, G Gamer A gel. Ö ölürsün tek başına.
A boş abi. A'da kimse yok. Var şurada.
Nasıl boş oğlum ha?
Sonradan gördüm oğlum adam yatmış ben ne yapayım?
Eyvah abi oradan gitme, oradan adam gelecek.
Kanka girdin mi?
Viper.
Geliyorum.
Aa ben alt taba düştüm ya.
Viper, Spike, Spike sende.
Geliyorum geliyorum.
Oğlum oradan niye gitmedin?
Abi ben, ben öldüm mü? Ben ölmüşüm ya.
Hayır.
Alt, alt taba düştüm ya.
Senin için.
Alt tab diyorum şey.
Kal orada.
Windows tab. <laughs> Nasıl düştüm?
Vur abi bombayı.
Can bassana şeye. Sage.
Spike yerinde.
Bir saniye.
Hmm, düşmeyecektim ya.
Çekil abi Viper oradan. Viper oradan çekil.
Bariyer.
Haydi görüşürüz. Lan niye kırıldı bura? Viper var, sen varsın diye <laughs> kırıldı.
Ne bileyim ben abi burada.
Evet evet sen o yok o, o var diye
Bir düşman kaldı.
Üstüne çıkmalıydım ama.
kırılmadı orada. Yok o var diye kırılmadı. Hani orada yeşil bir şey var ya, onun yüzünden kırıldı.
Yük kalmadı.
Onun içine koyamıyorsun.
Adam sevgilerse var ya.
Seviliyor adam, seviliyor.
Kayın abi. Tab değil yok kayın.
Yük kalmadı.
Eyüp abi bak bir daha kurduğunu.
Lan orada.
Kısa ve acıklı bir.
Niye görmedin?
Oha nasıl?
Senin için.
Görmedim.
Vallahi mı? <laughs>
O yakında olduğu için göremedi uzak alanı.
Taraf değiştiriliyor.
Herhalde.
Abi sen aşağı bak senin keşke.
Gideceğim aşağı.
Oo hepsi burada bak.
A'dalar.
Arkalamam yok mu?
Geliyorum. Geliyorum arkalarından geliyorum.
Düşman silindi.
Abi sen mi arkaladın ben mi arkaladım anlayamadım.
Ben arada pustum gösterme.
Abi mid de var, mid de var.
Bence bir B kalsın abi. Ne olur ne olur.
B'ye B'ye bir kişi gelse daha iyi, çok iyi olur aslında da.
Bir düşman kaldı.
Lan. Korktum he. Öldüm.
Abi.
<laughs> Gir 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 direkt gir. Dört kişisiniz.
Orada adam orada.
Oğlum.
Abi hepinizi almasın bak.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Wey!
Hep seni izliyorum.
Emir oradan gelecek çok büyük ihtimalle, haberin olsun.
Son otuz saniye.
Geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi.
Abi adam ne yapıyor?
Sağından gelecek şu an söyleyin de. Ha orada. Öldü abi.
Tam söyleden gitti. A kurmasını engelle, A kurmasını
Adam B'ye gidecek ya.
Son on saniye.
engelle.
Spike yerleştirildi.
Çok saçma.
Mev Mevlan oldu adamlar, Mevlan.
Helal lan.
Tamam.
Çok saçmaydı abi.
Adam buna tek headshot atmadı.
Harbi hepimizi alıyordu ya lan adam.
Sage.
Değil.
Duvarın var mı?
Ne haber? Var tabii ki de.
Ne haber mi? Ha yok, ne haber anladım da.
Merhaba balım.
İlk önce ne haber dedim çünkü.
He.
Reyna ölme.
Öleceğim lan.
Kaç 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 kaç.
Oğlum hepsi bitmiş adamlar.
B iki.
Kanka adamlar gelirse ölürsün.
Nerede lan?
Ya o şey senin baktığı taraftan giriyor adamlar.
Adam, adamlar dönüyormuş değil mi A'ya?
Aynen bak senin baktığı taraftan girecekler adamlar. Hemen altında bak.
Merhaba. Kör oldu, kör oldu, kör oldu.
Gir vur gir vur gir vur.
C atsana, C atsana, sola C atsana. Sage, Sage, Sage buraya C at.
C.
Abi niye girmediniz? Girin dediniz de.
Bomba bende, bomba bende, bomba bende.
Adam şeyin içinde, orada orada içinde içinde.
Bir düşman kaldı.
Sakın diğerinin içine girmeyin.
Ayakta kalan son oyuncu.
What?
Allah nereden vurdu lan o?
What? Smoke'un içinden vurdu, nasıl vurdu?
O kanka o arada.
Se ses kasarak vurdu, ses kasarak.
Son otuz saniye.
At at at. Gönder gelsin.
C at, C at, C at. Kanka Spike'a C atsaydın keşke.
Tek tabanca.
Helal lan.
Helal.
Kertenkele.
Ha tamam gel gel.
Kanka sen sniper'ın iyi mi?
İyidir, iyidir.
Al. Adamla şuradasın.
Abi ben sana operatör atayım.
Al al şunu al.
Yo yo. Gel gel oraya gitme oraya gitme gel. Gel bak şimdi planım şu. Çıkacaksın vuracaksın. Vuramazsan ölürsen operatörü ölürsen ben duvar atacağım seni kaldıracağım. Hadi bakalım.
Av başladı.
Düşman.
Abi what the?
Buraya bakıp görevin daha bitmedi.
Ya abi bu adam hep şey ya. Ölüyorum. Kaç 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 kaç.
Ee,
Nasıl ama?
Güzel güzel.
Shift bas. Arkamdaki kim ben?
Ben ben.
<laughs> At arabası gibi geliyor. Info.
Düşman. Bir düşman kaldı.
Oğlum herkes bu silahtan almış oğlum, bu nasıl silah?
Portal attılar büyük ihtimalle.
Ne yapıyorsun abi, ne yapıyorsun?
Lan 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 arka.
Ölmüyor adam, adam ölmüyor.
Neyse neyse. Win aldık ya, yeter o.
Bence de.
Bak şimdi öleceğim.
A'ya smoke geldi. Abi istersen git. A'ya smoke, A'ya full smoke.
Ay.
Bir düşman kaldı.
Tamam hayır.
Nice.
Sage, Sage sağ tarafa gelsene, sağ tarafa B'ye.
Sak ders çıkarmazlar.
Ben hep oraya geliyorum ki. Kim sniper gelirse.
Operatör alacak param var mı? Yok mu? Var.
Alayım ben.
Var.
Ben alayım lan iste de.
İşte, ama elim, elimde silah var. Ölünce isterim abi. Boşuna gitmesin bu silah. Bu silah da pahalı.
Kaçacak delik bırakmayın.
Tamam.
Av başladı.
Oğlum bu adam nasıl ultisini kullanıyor? Daha iki el önce ultisini kullandı bu adam.
Of niye çok sekti bu? yüz vurmuştum adama.
Abi sen orada kal istiyorsan. Veya dur ben de kalayım da.
Kanka yüz vurmuştum ya ben.
Ama on iki ultisi şey kendi birisini öldürdükten sonra kendisinden yine de can yeniliyor.
Evet doğru aynen can yeniliyordu, pardon unuttum.
Aynen. Ultisi çok O P bir şey.
Oha.
Ultisi çok O P.
Ayakta kalan son oyuncu.
G G abi.
Neyse. İyi ki operatör çekmemişiz.
Aynen.
Yaklaş.
Lan herkes operatör oldu.
Bunu bir yere.
İki
Al işte ben de Odin
İki kişi
kişi aldı lan.
alırım.
oğlum.
İki kişi aldık. İki, sakin ol.
Ben de alacaktım da o yüzden.
Bak Sage, Sage senden tek bir isteğim olacak.
Ee,
Bak şimdi buraya duvar atacaksın, tamam mı? Ama benim küçük bir yerden görmem lazım. O du- duvarın içinden böyle. Anladın mı beni? Zamanım var yani.
Onu beceremem oğlum, yürü git.
Tamam gel bak gel. Göstermeden yapabilirsin.
<laughs> Ben, ben şuraya şey yapacağım, tutacağım.
Tamam ben... Neyse.
Yani operatörle orayı tut.
Ah smoke yine de.
Geldi geldi adam geldi ya. Ben dedim sana oraya duvar at diye oradan bakacak.
Lan.
Ah hamam boy.
Evet Ahmet abi operatör aldıysa bir versus beş yapabilir, haberiniz olsun.
ben de aldım çekilin abi.
Ben adamları kör edeyim mi kanka direkt? Ahmet abi.
Evet.
Ama dikkat et, sen ona bakarsan kör, kör olmasın ama. Göremezsin. O yüzden işte
Yok o kör olmuyor. Ama
Yok.
onu biliyorum biliyorum da.
öbür Reyna atsa kör oluyor.
Onu biliyorum da eğer aşağı atsam onu ondan göremezsin adam, o yüzden.
Aynen. Neyse sen atma o zaman çünkü avantajlıyım burada. İlk ben scope açıyorum.
Göster o minik.
Hamamda şey var, uçak var. Hamamdalar.
Döndüm.
Hamamda var.
Oğlum.
Ya Reyna.
Reyna ultim var bu arada.
Benim mi? Senin mi?
Benim benim.
Aura ve Kraken çok iyi oynuyor ya. Shift bas, shift shift, ne yapıyorsun?
Burada değiller adamlar. Öldü.
Neler lan?
İşe yarayacağını mı sandın?
Tek tekrar kör ediyorum. Oradan büyük ihtimalle biri bakacak haberin olsun. Benim ultim var bu arada.
Tamam. Benim de var.
Senin de varmış, çok güzel.
İstersen geçenki yaptığımız taktiği yapak mı? Neyse. Sen geç artık.
Av başladı.
Oğlum bu adam ultisini ne ara alıyor ben anlamıyorum bunu. Duvar atsana.
Duvar görevin daha bitmedi.
Hayır adamsın. Bak bak nasıl sıkıyorlar.
Oo.
Bak nasıl sıkıyorlar, görüyor musun sen?
Abi. H S yedi. Ölmüyoruz.
Ben M S'ydin oğlum. Ben işte.
Silindi.
Ultili Reyna öldü.
Tamam ben ultimi açtım.
Hızlı bittiği için şu.
Nice.
Adamı oradan gördüğüm için teleport girdim kanka.
Lan!
Ne oldu lan?
<laughs> Gördünüz mü?
Son sayı.
Neyi?
Guardian şeyde kaldı. Havada kaldı.
Neydi?
Silah havadaydı.
Merak ediyorum ya. Çok merak ediyorum. Nasıl lan o? Ben niye göremedim? Ben bir de oradan bakmayacağım abi. Oradan adamlar beni yok ediyor <laughs> operatörü.
Abi benim ultim o kadar kötü, kötü ki hiç kullanmayı hissetmiyorum ya. Hiç kullanmaya gerek olmadığını düşünüyorum.
Var abi çok gerek o. Aslında bombayı mesela şeysin ya, bombayı kuransın ya sen. Çok
Ama abi adamlar bombayı kırmadan ölüyorlar.
Son el abi.
Gamer sağda.
İyi savaştı.
B'ye kurdu adam. Adam B'ye kurdu.
Spike yerleştirildi.
Abi benim önümde bir kadın var.
Ya bu ne ya?
Abi ben çıkamıyorum. Burada birisi beni bekliyor.
Tamam sen orada kal.
Alırsın ya bu arada.
Lan kör etti.
A'ya geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan önünde lan.
Onu tarasaydın abi oradan ona çok rahat alırdın.
Kay abi.
Kör olunca yapamadım.
Ha sen tek kalmışsın.
Neyse.
Solda, arkanda.
Mouse kapat. Mer mermisi yok adamın.
Patladı zaten. Se sevle sevle.
Sage abi, Sage, Sage abi gelsene Sage abi.
Sage abi. Sage abi.
Seçen.
Sage abi.
Sage abi Ares aldı.
Sage abi Ares mi aldı? Niye öyle yaptı?
Hı hı.
Ben de o zaman operatör aldım, istiyorsan Ares'e değişik.
İnme lan, niye gidiyorsun? Gel.
Çünkü kişi orada mantıksız oluyor da ondan.
Lan. üç üç kişi ara, şey aldı lan operatör.
Olmaz olmaz oğlum.
Hadi bakalım.
Eyvallah, görüşürüz. Oraya şey atsana, şey atsana Viper.
Abi ben de operatörle rush, rushlıyorum ya. Abi iki kişi orada.
Evet evet. Beni bekliyorlar şu an.
Ana.
Ya siktir git ya.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de mid.
<laughs>
Sonuncu mid. Yukarı geliyor.
Yukarıda yukarıda.
Kusura bakma ya, yanlışım.
Vuramadım. Kafasının yanından gidiyor. Sıkıntı yok.
Bir dakika, bir dakika beyler, ses kasmam lazım.
Şurada adam.
Ahmet sen oyala. Ulaş abi.
Ahmet abi oyala sen.
Ne yapıyorsun kanka?
Bravo.
Savunucular kazandı.
Az kalıyor diye.
Adım adım ileri.
<laughs> O, orada e, risk risk atmamak için şey yaptı. Tek tek.
Video bitti arkadaşlar. Aşağıdan like atmayı ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.